Sizi görmüştüm Hakan Bey. Çok memnun oldum.
Hakan Bey, tekrar size teşekkürler. Böyle güzel bir insanla tanıştırdığınıza, profesyonel sonuna kadar bizimle beraber bu yolda başladık ve sonuna getirdik. Çok çok mersi tekrar.
Teşekkürlerimi iletiyorum kendisine. Hakan Bey, civarda tanıdığım en güzel, işini en doğru yapabilen, e, işini severek yapan bir emlakçımız. Hakan Bey'i tekrar çağırdım. Konuştuk, anlaştık. Sağ olsun kısa bir süre içerisinde çiftliğimi satıverdi kendisi. Ee, sağ olsun.
Yani böyle zamanlarda güvenilir, işini iyi yapan bir insanla çalışmak çok kıymetli bence. Hakan Bey'le e, tanışma fırsatı bulduğum için tekrar çok şanslı olduğumu ifade etmek isterim.
Sevgili Hakan Bey'e çok teşekkürler. Annemin hayallerini gerçekleştirmemde bana çok büyük yardımları oldu. Sadece e, emlakçı değil, aynı zamanda e, yol gösteren yardımcı bir e, dost kendileri. Çok teşekkürler sevgili.
Tavsiye ederim. Hakan Bey'le çalışmak hakikaten yani çok memnun ediyor adamı. Benim bütün işlerimle ilgilendi. Çok memnun, çok memnun kaldım Hakan Bey'den.
Diğer arkadaşlara da gerçekten bir emlakçı olarak e, New Island'ı öneriyorum Hakan Bey.
Hakan Bey bizim emlakçımız. Biz Hakan Bey'den çok memnunuz. Sonsuz güvenimiz var ona.
Hakan Bey'den devamlı çalışmaya da tavsiye ederim ve dostlarımı, çevremdeki insanları.